Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber taso oynayacağız ama ilk önce ben bir tane özel tasolarımı göstereceğim. Burada benim özel tasolarım yerleri var.
Arkadaşlar benimkilerle sahtesini oynayacağız.
Arkadaşlar şu, şu, bir de bu. Böyle bir taso var. Bunu annem sevdiği için ben de seviyorum. Normalde ben de seviyorum.
Arkadaşlar annem neden seviyor? Çünkü annemin ilk oynadığımız tası oydu. Ondan yani. Şu, şu neydi işte. Bende de var onun aynısı.
Oo, çok iyi vuruyor bak. Çok iyi.
Hadi başlayalım kardeşim. Ben şunları...
Başlayalım. Ama benimkilerle oynamayacağız. Vurucu da benimkiyle düşünüyordum ama abiminkiyle vuracağım.
Dur şu bebeleri alacağım. Aralara girip girip duruyorlar. Arkadaşlar bakın yamaç koçalı. Sana bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana.
Ama kendi iyileri veriyor.
Arka kardeşim nasıl nasıl kendime en iyilerini verebilirim?
E?
Niye vereyim ki? E, sırasına göre gidiyor.
Hadi.
Dört tane koy.
Aman iki, dört. Bir tane daha.
Yani yamaç koça yok, şunu vurayım. Çünkü yamaç koçabalı kırabilir, kırılabilir. Ee, ön arka mı? Dur.
Ön.
Arka.
Ha. Baba.
Vuracağım.
Hepsini bir tane aldım.
Uy, bir tane aldı arkadaşlar. O göster ne aldın.
Yakından göstereyim çünkü çok uzaktayız.
Kendi kendime vuruyorum arkadaşlar.
Oha.
Kardeşim şimdi vuruyor. Hadi vur bakalım. Oo.
Oo.
Köklüyor. Bunların hepsini alırsam ama köklüyorum.
Hiç alamadım bir tane bile.
Çınar şanssız günündesin.
Hiç.
Aa, iki tane. <laughs>
Altına koyma var mı?
Yok. Vur.
Gitti. Şimdi sende kaç var sen?
Ya bir tane köktü.
Ön arka ön.
Arka. Arka.
Çarptı.
Çarpma yok.
Ya bana ne? Ön arka ön.
Arka ya. Çarptı.
Ön arka ön.
Ya ben yapayım işte düz alanını.
Ah.
Al arka. Ha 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 ha.
Hiç alamazsın ki.
Benim kardeşim şu an öncüyü ben kaç o
Iska var. Elimi çok kötü oldu. Iska.
Iska. Iska hakkı bir. Ha ha ha.
Ya ya.
Ya anne ıska hakkı bir diyorum.
Bence de bir.
Hayır.
Senin iki saattir. Hayır ıska hakkı bir.
Alyacığım ıska hakkı bir.
Ya Yamaç Koçovalı'yı dikmişim. Yamaç Koçovalı benim değerli tasolarımdı.
Tamam zaten gerçeğini oynamıyoruz ki.
Zaten. <coughs> Eee başlattı. Aa, Yamaç Koçovalı gitti ya.
Yamacı koyacağım.
Oo.
Oha.
Ya bugün benim en şanssız günüm.
<laughs>
Ah! Ay ya anne.
Kalk lan ayağa.
Bir tanesi döndü.
Evet. <laughs> Kaç tane var kız? Kökünde güzel.
Dört.
Dört tane.
Yamacıma.
Dörder. Dört tane koy.
Ama benim o zaman iki tane.
Koy hadi dört tane.
Hmm. Yavaş. Yok çarpmadım.
Çarptı nasıl çarptı?
Ben yapacağım.
Arka. Al. Lan yanlış dikmişsin hepsini ya.
Asıl bak şimdi. Ön işte.
Bana ne, ben vuruyorum. Arkadaş ya. Şimdi anne bir turda kardeşim iyi oluyor, bir turda ben iyi oluyorum. Oh.
Ya. Ben öleceğim şimdi. <laughs>
Gizli gizli ayarlar yaptım. Al işte.
Baba. Gitti diyor. Yapmayacağım. Allah'ım şöyle korkarım. Ayar. Ya ayar yapsam bile niye kökemiyorum hiç? Hiçbirimiz kökemedik şu an. Ben sadece şunu köktüm.
Ben de köktüm ona bakarsan.
Bir tane mi?
Yo, iki, iki tane.
Yavaş koru.
İki, iki, bir tane.
Ben de.
Vur. Iska hakkı birdi.
Ama az önce yapmıştım. Şimdi ikinci turda.
Hayır, ıska hakkı bir. Iska hakkı bir demiştim ben. Senin için yarım saat ıskanı bekleyemeyeceğiz biz. Ben daha ıskamı da kullanmadım, zincirimi de kullanmadım.
Ham. Ham.
Kalk hadi kalk. Vuracağım ha.
Iskalı kullandım.
Iskamı kullanmadım ben. Iskamı kullanmadım.
Hmm.
Kullanmadım değil mi? Ya ne güzel şu hepsi dönüyordu anne. Ben dün neyle vuruyordum?
Ben şimdi döndüreceğim.
Oyuncumu değiştirdim. Caner Erkin'i aldım. Şuradan. Kalem yerine.
Ben de başlayacağım. Bebe.
Şöyle bir vuracağım, hepsini alacağım. Ha ha iyi görecek.
Olamazsın. O kızı o.
E o benim. O benim vurmalım.
Kızı geldi.
Sen niye hır yapıyorsun şu an?
İşte.
Ya nazar değdi ya. Maşallah diyeceğim oyunun başında artık. Maşallah maşallah maşallah. Püf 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 püf. Maşallah maşallah püf püf püf.
Abi ağlayacaksın ha şimdi.
Şimdi nazar değdi arkadaşlar. Nazar dedim galiba yanlış.
Yapamadım.
Hepsi dönüyordu ki. Arkadaşlar videomuz bu kadardı, görüşürüz.
Görüşürüz.